Deprem bu kentin en hayati gerçeklerinden bir tanesi ve bizim depreme karşı hazırlıklı olmamız lazım. 240 adet hasarlı yapıyı yıktık. Bugün itibariyle 9 tane ağır hasarlı bina var. Arkamızdaki binayı bugün yıkacağız. Bugün yine şehirde, şehrin farklı farklı noktalarında toplam 30 tane bina daha yıkılacak. Toplamda ise 1262 adet hasarlı yapı kalmış olacak. 8 tane ağır hasarlı binanın 4'ünde hukuki süreç devam ediyor. Diğer 4 tanesinde ise tahliye işlemleri devam ediyor. Tahliye biter bitmez oralardaki yıkım işlemleri de inşallah tamamlanacak. Diğer yandan da şehirdeki riskli binalarla alakalı envanter çalışmalarımız devam ediyor. Yol haritamızı hazırlıyoruz. Onların dönüşümüyle ilgili alınması gereken tedbirlerle ilgili bir strateji belgesi hazırladık. Çevre Bakanlığı'na sunduk. Aslında bizim bütün gündemimiz bu şehri gelecekteki risklere karşı hazırlamak, depreme hazırlamak. Eğer dünyayı değiştirmek istiyorsanız oturduğunuz yerden kalkacaksınız ve adım atacaksınız. Biz de bu adımı Kasım 2020 tarihinde yaptığımız duyuruyla birlikte atmıştık. Bugüne kadar önemli bir mesafe kaydettik. Deprem konusunda kararlıyız. Bu şehri depreme hazırlama konusunda kararlıyız.